I'm start. Kanalıma hoş geldiniz çikolatalarım. Tekrardan ben bir alkış efekti koyayım buraya. Şimdi bugünkü videomuz has... Ay kız yok. O kadar çok işe gidiyorum ki artık hepsi <laughs> karıştı. Kısacası e, bulaşıkçılık. Şimdi çikolatalarım. Tekrardan ben geldim. Ben geldim, ben geldim. Neyse. Şimdi bugün e, bulaşıkçılıkta bir günüm adlı videoya tekrardan elimi ayağımı basmış bulunmaktayım arkadaşlar. Bugün dishwasher ne yapar? Yer mi, içer mi, yemek bedava mı, neler yaşıyor bu dishwasher, ne yapıyor bu? Onları göstereceğim. Dinlenme vaktim oluyor mu? Nerelerde dinlenebiliyorum? Ya da bu benim ücretimden kesiliyor mu dinlenme zamanlarım? Çünkü biliyorsunuz house, e, housekeeper'larda veya diğer mesleklerde kesiliyor molalar. Bunları anlatacağım size. Benle beraber işe gelmek zorundasınız. Yapacak hiçbir şey yok. Ben bunu her gün yapıyorum. Şimdi hep beraber işe gidelim çikolataların. Hadi biraz yol vlogu gelsin. Biraz yolları çekeyim. Geliyorum. Şey ama nuru açılan yol. <laughs> Bembeyaz. İlk geldiğim hafta soğuktan yani donuyordum arkadaşlar. Şu anda da sıcaktan yemin ederim cehennem sıcağı. Her yerim yanıyor yani. O kadar sıcak olmasına rağmen benim iş kombinim. Yani işe giderken hep bunları giyiyorum. Şeye giderken pizzacıya. Çünkü çok aşırı rahat bunlar, böyle oversize tişört, bol tight, mis gibi. Burası da bizim mahalle. <laughs> Bugün bayağı bir kalabalık. Şurada bayağı bir motorcular falan var ama şu an çekemiyorum, gözlerine baka baka utandım biraz çünkü. Şimdi buralar benden sorulur arkadaşlar. İş yerime gelmiş bulunmaktayım. Bunları yıkayacağım. Şu anlık böyle. Şu an zaten yeni açıldığı için çok kalabalık da değil gördüğünüz üzere buralar. Burada diğer çocuklar pizza hazırlıyor. Burada ben. Şu an makine çalışıyor. Birazdan detayları anlatmaya başlayacağım size. Çikolatalarım. Şimdi ben burada e, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi günleri çalışıyorum. Pazar ve pazartesi günleri de kapalı. E, salı günleri beş on bir arası çalışıyorum. Salı, çarşamba, perşembe. Yani altışar saatten on sekiz saat çalışıyorum ve saatlik ücretim on üç dolar. Diğer iki günde de e, saat beş ile gece iki arası çalışıyorum. on yedi, yedi, dokuz saat çalışıyorum o iki günde de. on sekiz saatte oradan çalışıyorum. Yani haftalık otuz altı saat burada çalışıyorum ve işin komik tarafı ilk işimden daha fazla çalışıyorum burada.
Yani böyle bir hayat. Çünkü ilk işim biraz kolpa yapıyor yani az iş veriyor. Az oda olunca doğal olarak az iş veriyorlar. Dediğim gibi on üç dolar kazanıyorum burada saatlik. E, haftada otuz altı saat çalışıyorum. E, hesaplayayım bir dakika. <laughs> otuz çarpı on üçten yapsak üç yüz doksan altı kere on üç yetmiş sekiz, e, dört yüz altmış sekiz dolar falan kazanıyorum buradan. Aynen. Aynen. dört yüz altmış sekiz dolar kazanıyorum. Ee, ve ama ben mesela şey yapmayı planlıyorum. Normalde benim iş saatlerim dört ile on bir arasıydı. Ama çarşamba günü gelmiyordum mesela. Adama dedim çarşamba da gelmek istiyorum. O zaman dedi ki çarşamba da gel. Ama artık gelme saatlerim beş olsun. Yani adam böylelikle biraz kurnazlık yaptı. Yani bana bir gün daha ekleyip sadece iki saat eklemiş oldu hesapladığımda. Çünkü bir gün az çalıştığımda otuz dört saat çalışıyordum. Ama şimdi çarşamba da çalışıyorum ve sadece otuz altı saat çalışmış oluyorum. Ben de onun için her gün, e, işe yarım saat erken gelmeye çalışıyorum. yirmi dakika, yarım saat falan böyle çok göze batmadan. Geldiğimde de zaten bulaşık yığılmış oluyor. dörtte açılıyor burası. E, açılmadan önce pizza restoranı olduğu için hazırlıklar yapıyorlar falan. Bir sürü yağlı kirli şey çıkıyor. Onun için geldiğimde hemen onları yapıyorum. Fark edilmiyor. E, ben de yarım saat yarım saat erken gele gele işte yirmi dakika desek beş günden yüz dakika. O da hadi bazı günler yarım saat falan erken gelmiş olsam yaklaşık iki saat daha kendime ekletmiş oluyorum. Yani haftada otuz sekiz saat çalışıyorum deyin. dört yüz altmış sekiz dolardı otuz altı saat çalıştığımda. E, yirmi altı dolar daha eklerseniz, e, seksen, doksan dört, dört yüz doksan dört dolar deyin. Yani beş yüz dolar deyin, tip falan da alıyorum. Haftalık beş yüz dolar kazanıyorum buradan. Ve tipler de günden güne değişiyor. Bazen iki günde bir alıyorum falan. Değişiyor yani. Ama şu anlık böyle. Zaten tip aldığımda, e, onları da size söyleyeceğim gün içinde. Bir keresinde şey olmuştu. Bir tane adam ailesiyle gelmiş işte. Çocuğu da dishwasher'mış. Ben de şu an bulaşıkçıyım işte. Demiş ki ben bulaşıkçılığın ne kadar zor olduğunu biliyorum. Onun için bu on doları direkt bulaşıkçıya verir misiniz deyip bir kere öyle bir tip almıştım. Çok hayatımın en güzel günü olabilir yani. Öyle şimdi bugün zaten benimle beraber bulaşıkçı olacaksınız <laughs> çünkü. Kusura bakmayın, sizi de kaldırdım oradan, bulaşık yıkıyorsunuz. Yani gecenin körüdür belki orada izlerken bunu siz. Ama dediğim gibi şu anlık her şey yolunda. Maşallah diyeyim. Çünkü nazar değmesin lütfen. Öyle yani. Bayağı sıkı çalışma saatleri var burada yani. Gün içinde zaten ne yapıyorum falan. Zaten şu makinayla bayağı bir haşır neşirim. Günün devamında video çekmeye devam edeceğim.
Şu an işler yoğunlaştı. Tam size bunu dedikten sonra nazarım <laughs> Ama tam yani önemsemeden bilmiyorum artık alıştım biraz. O bana yapacak bir şey geçiyor öyle. Hiç umursamaz yani. Gülesim geliyor, dikkatimi dağıtıyor şu çocuk gibi. <laughs> Tuhaf biraz. Ama çok iyi insanlar hepsi yani. Hepsi çok böyle nazik davranıyor. İş yerinde hani insanlar nasıl davranıyor falan diye soran çok fazla insan vardı. İş yerinde bir sıkıntı yaşamıyorum. Pizzacıda özellikle. Herkes çok aşırı nazik, kibar davranıyor. Ee, çok seviyorum yani burayı. Aman nazar değmesin gene. <laughs> Maşallah sayacı açacağım ama yani. Öyle. Şu anlık dediğim gibi çok kalabalık değil. Video çekeyim dedim. Müfettiş gibi bir şey geldi. Arkadaşlar sıfır şaka. İşte mutfağa falan baktı. İşte temiz mi her şey falan diye onları kontrol etti. Çok tuhaf. Video çekeyim dedim. Müfettiş geldi. İnanamıyorum yani. Eldivenlerimi de yeni çıkarmıştım. Oturuyordum. Adamı gördüm hemen gittim eldiven giydim yani. Allah'ım ya sabır sen sabır ver. Şu şansım ne zaman dönecek? Mezara girince mi baba, ne zaman? Şimdi bunu aşağı kata götüreceğim çikolatalarımı. Asansör bekliyorum. O daha demin götürdüğüm kutular bunları koymak için, işte daha düzenli olması için. E, onun için şu an onu koymaya gittim ve böyle taşıyorum bunları. Oturuyorum mesela çünkü şu an iş yok. Bir aşağı kata gidip bakacağım tekrardan hani bulaşıklar falan birikmiş mi diye. Ve bu arada müfettişten dokuz buçuk puan almışız. Yani bayağı iyi bir puan. Ee, şimdi aşağı gidip bakacağım kirli şeyler var mı. Çikolatalarım o kadar acıktım ki yani utana sıkıla gittim adama yemek istedim. Utana sıkıla gittim adamdan yemek istedim. Dedim ki biliyorum çok yorgunsun ama dedim çok acıktım dedim. Diğer çocukları da göremedim dedim. Halbuki diğer çocukları göremediğim an adamın yanına gittim. Çünkü tam böyle ergenler on yedi on sekiz yaşlarındalar. Böyle geçen yemek e, acıktım dediğimde falan çocuk da işte meşguldü. Tabii ki olabilir, stresliydi falan da biraz. Biraz böyle sert bir üslupla yani bir gıcık bir üslupla konuştu. Ben de sinir oldum. Tekrar ondan istemek istemedim açıkçası. Bu çocukların ruh hali çok değişiyor. Tam ergenler yani. Ben ergenliğimde böyle değilim. <laughs> Nasıl bilmiyorsunuz da şimdi sallayayım. Ben çok iyiydi benim ergenliğim. Neyse. Sonra adama dedim ki biliyorum çok yorgunsun falan ama dedim çok acıktım dedim.
Hi to my friends on here.
Açım.
Achim. Achim.
Midem dedim çok kötü şu an dedim. Bir şeyler yiyebilir miyim? O dedi ki ne istiyorsun? O şöyle yaptı. So what do you want yaptı. Hani böyle yorgun olduğu o kadar belli ki adamın ve çok da yapmak istemiyor yani. Ama öleyim mi açımdan?
Açım.
Açayım öleyim mi yani?
Neyse sonra diğer çocuklardan biri geldi, işte asıl bana yemek yapan işte geldi. Ona dedi e, sadece dedi hani domuz yemiyor dedi. Onu yapma dedi. Onun için de domuz olmayan bir şey yap dedi. Çocuk dedi ki toasted Guido tarzı bir şey var. O olur mu? Bir şey tost ama içinde porka benzer, yani gene domuz eti olan bir şey varmış içinde. Söyledi de unuttum. Dedi ki sonra aa yok olmaz dedi. Doğru sen e, domuz yemiyorsun dedi. Adamların her şeyinde domuz var. Yemeyin kardeşim Allah aşkına ya.
Bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Hani böyle şey kısmından değil bu arada, yanlış anlaşılma olmasın. İşte günah asla denemem yemem anlamında da değil. Yersem midem bozulacak biliyorum. Yani tabii ki denemek isterim farklı şeyleri ama midem bozulacak. Çünkü bu benim alışkın olduğum bir et türü değil. Ve bunlar yani çok affedersiniz böcüsü gibi her şeyi yiyorlar. Onun için bunların yediği şeyleri ben o kadar rahatlıkla yiyemem. Benim midem zaten biraz kötü o konuda. Hemen bozulur yani. Onun için burada hastaneye gidip de iki yüz üç yüz dolarlık da olamam en az. <laughs> Yani adınızı attığınız an iki yüz dolar yazıyor. Onun için mecburen yani sürekli aynı şeyleri yiyormuş gibi olsam da bir Italian beef sandwich var, bir Sezar salata var. Bir de bazen bir kere bir pizza yaptırdım, yedim. Çok şükür ya Rabbim. Hamurla doydum yani. Onun için işte dedi ki kıza o zaman dedi hani Sezar salata yapsana falan. Ben dedim ki aa dedim olur evet. İşte neli istersin dedi, hani ranch falan dedi. Dedim olur fark etmez. Yani bana pork verme, ne veriyorsan ver dedim bildiğin kardeşim. Ondan sonra okey tamam dedi. Sonra diğer çocuğa paslamıştı zaten. Diğer çocuk okey ben yaparım dedi. Yapmaya gitti. Eline de pizza kemiriyor. O kadar böyle yiyorlar ki gerçekten. Bir de hepsi mutfakta çalışıyor. Yani hepsi şey işte cook prep ya da hani aşçı, aşçı yardımcısı falan. Hepsi öyle olduğu için hepsi kendine yemek yapıp yiyor çaktırmadan. <laughs> Hızlı hızlı. Pizza yapıyorlar mesela, yiyorlar ama içinde pork var. Onun için ben yiyemiyorum mesela. Mal gibi gidip sürekli istemek zorundayım. Zaten utanıyorum yemek isterken. Çok sinirliyim bu konuya. Bilmiyorum artık ne yapacağım. Sürekli her istediğimde özür dileyerek istiyorum yemek yani. Bir tane video var ya, açım <laughs> diye. Bir şey soruyor. What's your name mi diyor. Bir şey diyor. Adam dönüyor şöyle yapıyor. Açım. Onu buraya ekleyeceğim. Tam
Say hi to my friends on here.
Açım. Açım.
Achim.
olarak gideceğim artık, diyeceğim ki açım. Yani bence gayet mantıklı olur.
Here.
Açım.
Hi.
Is that okay?
Yes, I'm okay. I'm taking a video. <laughs> You're welcome.
Bu kadını çok seviyorum. Çok tatlı bir kadın. Gerçekten çok tatlı bir kadın. Hemen diyor ki you good, you good. Yiyeceğim seni tatlı kadın. Sezar salata dediğim gibi yaptırdım. Geldi, çok şükür yiyeceğim. Çok mutluyum Allah'ım. Ne kadar kibar olsalar da düşüncesizlik, hödüklük çok fazla var. Neden var? Ya hepsi için değil ama mesela kendin orada pizza yiyorsun porklu. Benim yiyemediğimi biliyorsun. Bana de ki gel sana ben aç mısın yemek yapayım mı bir şey ye yani. Yok, Türkiye'de olsa bizim annemler falan koşturur. Oğlum kızım otur dur bir iki lokma bir şey ye, iki gıdım bir şey geçsin boğazından. Burada aç bile aç. Yemek yemeye çalışıyorum. Aç bile aç çalışmaya çalışıyorum. Yemek isterken utanıyorum, sıkılıyorum ki bu benim hakkım bu arada. İsteyebiliyorum yani mutfak çalışanı olduğum için. Ama çok utanıyorum çünkü tepkileri çok değişebiliyor gerçekten. Çok iyi insanlar ama işte bazen hani insanlar yorgun olunca hani daha fazla bir şey yapmak istemez ya, onları da anlıyorum. Onun için çok utanıyorum yani bir şey isterken yemek anlamında. Çok şükür yiyeceğim şimdi, çok mutluyum. <laughs> Gidiyorum. Yani bayağı bir şey yıkadıktan sonra aklıma geldi kapanışa doğru video çekmek ama yapacak bir şey yok. Ay, ay. Her şeyi de kurutana kadar beklemişler. Gerçekten. Yani bir insan bir insan kendine normal. Yanlışlıkla ama şöyle sağla. Gibi. Sağla. Yani şey var. İnsan her şey kuruyana kadar beklemek gerekirse ben daha zorlansam mesela yani. Şöyle yandan. Buna geçiyor sonra makine yapıyorum. Gözükmüyor şu an buradan makine ama makine yapıyorum şu an. Kafayı yedim. Delirdim artık. Delirttiler beni, delirtti. Kamera nerede? Delirttiler beni. Üf. Bu arada e, housekeeper'lık ve dishwasher'lık yaparak kas yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Hayat yani. Para vermeden spor salonu.
What?
Did Peyton go downstairs?
Eh, I guess. But I don't know. Görmüyorsunuz değil mi oraları ya? Herkes gergin, kapatıyorum çünkü tam mutfağın kapanma saatinde gene sipariş geldi. Gece iki değil de gece on birde çıktığım için saat bana inanılmaz erken geliyor. Karşıdan karşıya geçerken bir de arabaların beni beklemesine hala da alışamadım. Yani ben yol veriyorum onlara çünkü biliyorsunuz zaten arabalardan korkuyorum. Yani çok garip geliyor. Neyse dur şuralara geçeyim öyle anlatacağım. Neyse dediğim gibi erken çıktığım günlerden bir gün bu. Bu da yani ilk başta örgüydü aslında. Tabii eser kalmamış. Neyse işte öyle anlatacağım birazdan. Bugünün e, özetini geçeceğim ama çok fazla insan garipseyerek bakıyor. Bakabilirler. Bir daha görmem yüksek ihtimalle. Onlar da beni nereden hatırlasın ama. Yani delirdiğimden değil. Şimdi bir çiftin yanından geçtim. Ben yanlarından geçerken işte duymayacağımı düşünerek dediler ki ben donuyorum. Kız kısa kollu giymiş nasıl üşümüyor olabilir falan diyordu. Üşümediğimden değil. Kalın kıyafetim yok. Böyle bir problem var. Neyse şimdi eve gidiyorum. Bir iş günümü gösterdim ve e, en son videoyu kapatmıştım. Ondan sonra bizim işte mutfağın şefi gibi biri var. O geldi ve bahşişi verdi, günlük bahşişi. iki dolar verdi bugün. Bugün bayağı az aldık. Bilmiyorum. Neyse sabah da iki dolar vermişti. Şey için galiba pazar günü için mi artık ne için hatırlamıyorum. Pazar günü de vermişlerdi sanki diye hatırlıyorum. Pardon cumartesi. Öyle yani bugün dört dolar tip kazandım gibi düşünebiliriz. Ee, dört dolarlık tiple ve e, altı saat kaç dakika yazıyordu? altı saat kırk yedi dakika. altı saat kırk yedi dakikayla bugünü kapatıyorum. on üç ile çarpsanız yetmiş sekiz dolar yapar. Yani siz ona seksen dolar falan deyin düz hesap. Küsuratını hiç hesaplayamayacağım şu an. seksen seksen beş dolar falan max kazandım bugün. Yani iyi bence, kısa gün kârı.
Kapatıyorum. Nefes nefese geldim ve evime geldim. Şimdi vallahi bir güzel odama gidip yatarım. Sizi seviyorum çikolatalarım. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Zaten bir sürü içerik planladım. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü oradan da her şeye haber veriyorum. Sizi seviyorum. Kapatıyorum. Hadi bye. Bunları bana ver çikolataların, bu paketleri böyle bu kağıdı dörde katlayıp içine koyayım diye. Önce böyle ikiye katlıyorum. Sonra tekrar kalan parçayı ikiye patlıyor, pa-, a, patlıyorum mu? İkiye katlıyorum. Sonra paketi çıkartıp böyle içine yerleştiriyorum. Yani yamuk olsa bir sorun olmuyor zaten. Yemek koyacaklar için. Ay çok hızlandım kız. Çok hızlandım da. Keyfim çok açık. Keyfim çok açık. Gerçekten bıktım ya. Vallahi bıktım yani. Tarih tekerrürden ibaret gibi. Her gün aynı şey. Her gün aynı şeyi yapıyorum. Allah. Kafama düşme vallahi burada hastane masası olacak. <laughs> Vallahi ölür giderim, Allah korusun. Yani eşek ölüsü gibi yapın ki siz bunu. Siz bunu ben kaldıramıyorum. Ama yaptım. Yaptım, yaptım. Şöyle şu tarafa doğru yani galiba bir şeyler oldu. Günahına girdim çocuğun, geldi bana sordu aç mısın diye. Bana seçtirdi pizzanın içine koyacağımız malzemeleri de yapıp getirdi vallahi. Ay çok iyiyim şu an, çok mutluyum.